Hep içine girmiş mi bıçaklar orada?
Allah Allah, böyle şey ya.
Herhangi bir olumsuzluk yok, tamam. Anlaşıldı, takip ettim, tamam. Trafiğin açılmasıyla alakalı bu kazayla alakalı iki kişi şu an herkes bir yorum. Kardeşim adam bir arızası varsa gelsin bizim alnımıza söylesin. Bizim alnımızda ne istiyor bu adam ya? Ben saman döktüm buraya, samanım yandı. Ekinim bir ektim, ekinim yandı. Böyle gelip de yapacaksa gelsin benim alnıma konuşsun yani. Buradaki bu arabaların komplesini götürse ben buradan yine vazgeçmem. Ya arkadaş şu boruların haline bak.
Gelin.
Ya parası ödenmedi ya. Böyle kesilir mi? Sıfır boru diye ya. Ben iki yüz milyar boruya para verdim diye bir tane de akmadan adam kesiyor ya. Bu kadar adilik olmaz ki ya. Al git bunu kesme ya. Al git evine kullan ya. Böyle olmaz ki ya. Çalışacağım yine geleceğim ben buraya.
Cumartesi günü akşam. Yani bilmiyorum cumartesi günü akşam mı, bir gün önce jandarma geldi gitti. İnceleme e, gördü, gezdi, dolaştı.
Örnek aldı.
İnceleme aldı, geçti gitti.
Yaklaşık olarak ne kadar zarar var efendim burada?
Ha, benim gözümde yirmi lira var. Benim fazla olabilir de yirmi, en az yirmi, yirmi lira var şimdi.
En az yirmi bin lira zarar.
Yani yirmi bin lira zarar var. Ha, bu adaletsizlik yani şurada bir orman yakmayla burada bir zarar yapmanın e, bir farkı yok bence. Ha yapacaksan şahsını kendine yap. Yani burada alet zira adaletlerinin bugün kullanılan bir zira adaletine yapınca kadar adamın gel kendine yapacaksan kendine yap. E, durum bu.
Ben burada on senedir tar- kendi arazim de var yani. Ben böyle korkuyla arabamın başında, biçerimin başında, traktörün başında nöbet tutamam ki ya. E ben iyi o zaman herkesin geleyim tarlasına, traktörüne ben de zarar vereyim. Böyle bir adilik olur mu ya? Yani ben cumartesi gün gece oldu.
Olay ne zaman oldu efendim?
Saat on ikiden sabaha kadar oldu.
Yani herhangi bir husumetiniz var mı? Kişisel husumet.
Ya geldi adamlar tehdit ettiler. İşte sulatmayacağız, kanele gelmeyeceksin, şöyle yapmayacaksın, böyle yapmayacaksın. Ne yapılması gerekir? Jandarma geldi şimdi, jandarma gelecek, bunun arkasını kontrol edecek. Jandarma, savcılık neyse dünden beri bir ifade yok. yirmi iki tane lastik kesilmiş ya. yirmi iki tane ya. Vicdan bu ya. otuz milyar zarar. Bu ya borularımı kesmişler. Santrafişimi kırmışlar. Yani bu böyle yapılmaz ki ya. Kardeşim yani kanun neyse ne gerekiyorsa yapılsın. Telefon sinyallerine varınca kadar insanlar araştırsın. Ben şikayetçi olacağım adamlardan oldum zaten. Madem şu sözde adam niye gelip de burada itiraz etmiyorlar?
Otel içerisinde yüz on iki otuz üç konulu kendisine zarar veren şahısla mücadeleye geçecek.